Benim adım Reşit Fırat Özcan. Şanlıurfa'da gördüğünüz üzere bir esnafım ve saat satarak geçimimi sağlıyorum. Başta şunu söylemek istiyorum. Fillerin çarpıştığı bir ortamda çimenler değil, yalnızca çocuklar ezilir. Çocuklar ölmesin, çocuklar ezilmesin. Bizim tek dileğimiz bu. Sonuç olarak büyük devletler anlaşacaklar ve el sıkışacaklar. Ölen yine çocuklar olacak, evsiz kalan yine çocuklar olacak, yetim kalan yine çocuklar olacaktır. Tabii ki paylaşım savaşı. Yani dünyada olup biten bütün savaşların kaynağı paylaşımdır. Büyük devletler kendi aralarında savaşarak dünya yönetimi üzerinde hükmetme yetkisini kendine buluyorlar. Halbuki insanlar yaşamalı, özgürce yaşamalı, güzelce yaşamalı. İstediği inanca inanırsa inansın, ne yaparsa yapsın ama özgürce yaşamalı. En önemlisi de yaşamalı. Savaşın haklı tarafı olmaz. Bildiğim üzere kazananı olur. Kazanan şu an Rusya görüyoruz ama kaybeden Ukrayna diyorlar. Hayır, aslında kaybeden yalnızca insanlık. Savaş birkaç zaman sonra bitecek. De büyük devletler yine el sıkışacaklar, anlaşacaklar. Kendi aralarında yeni bir yol çizecekler. Rabbim hangi coğrafyada olursa olsun kimseye savaş yüzü göstermez. Bizim yani Müslüman Türk coğrafyasının tek dileği savaşın bir an önce bitmesi, insanların evine gitmesi ve rahatlıkla özgürce yaşamasıdır. Fotoğraflar elbette çok iç açıcı değil. Ama şöyle düşünmek lazım. Bu savaşa yol açan durumlar nelerdir? Başlangıç olarak Rusya Sovyetler Birliği'nde Ukrayna'ya sahipti. Yani Ukrayna bir eyalet sistemiydi. Batı'nın özellikle faşist Batı'nın dayatmasıyla Rusya özgürlüğünü kazanmak için uğraşıyor. Ama yanlış bir şekilde sırtını farklı Avrupalı devletlere dayayıp uzlaşamazsın. Benim görüşüm Rusya ile Ukrayna'nın bir an önce barış sağlaması ve masaya oturmasıdır. Diyalogla çözülmeyecek hiçbir şey yoktur. Elbette ki güçlü olan taraf kazanacaktır. Sosyal medyada gördüğümüz Rusya'nın çok güçlü olduğu ve savaştığıdır. Bizim Ukrayna tarafında da farklı olaylar görüyoruz. Ukrayna'nın halkı topyekün savaşta. Bu bana Birinci Dünya Savaşı'ndaki bizim dedelerimizin savaştığı duruma gösteriyor. Halk tamamen savaşıyor. Rusya tamamen kazanamayacak. Bugün Rusya kazanıyor gözükebilir ama orada kaybedecek. Rusya nükleer başlıklı füzelerini aktif ettiğini açıkladı. Hani elim değerse değmezse gibi şakalar, espriler de yapılıyor. Üçüncü Dünya Savaşı'nı kimse kaldıramaz. Çünkü savaş yalnızca bir coğrafyada yaşanmaz. Bütün dünyada yaşanacaktır. Büyük devletler buna izin vereceğini zannetmiyorum. Biz Türkiye olarak kesinlikle mazlumun yanında olduğumuzu gösteriyoruz ve savaşın her türlüsüne hayır diyoruz. Vladimir Putin eski bir KGB ajanıdır. Yanlış hatırlamıyorsam Türkiye içerisinde de çalıştığı, özellikle İzmir'de demir çelik fabrikasında çalıştığını eğer yanlış hatırlamıyorsam duymuştum. KGB ajanının olması demek onun savaşı kazanabileceği anlamına gelmez. Çünkü savaş silahlarla yapılıyor olabilir, roketlerle yapılabilir ama sonuç olarak direnişle kazanacaktır. Direniş kazanacaktır. Çünkü şu an Ukrayna kendi topraklarını savunuyor. Şu an Ukrayna kendi özgürlüğünü savunuyor. Bununla ilgili şunu açıklamak istiyorum. Hamas medyada haberlerde çıkıyor. Zelenski'nin eski bir komedyen olduğu gösteriliyor. Fakat şöyle bir şey şöyle bir şey söylemek isterim. Her ne kadar komedyen olsa dahi Zelenski bu savaşı er ya da geç kazanacaktır. Bunun için Zelenski'nin ülkesine ve en önemlisi de insanlarına güvenmesi yeterli. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nde açıkça kanunlar, anlaşmanın maddeleri açıkça belirtilmiş zaten. Hiçbir savaş gemisi silahlı bir şekilde boğazlardan geçemez. Bu da şunu gösteriyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün bundan 100 yıl önce yaptığı anlaşmanın yararını görüyoruz. Türkiye burada tarafsız kalacak. Evet, savaşın tarafsızıdır Türkiye. Ama Ukrayna halkına karşı tarafsız değiliz. Ukrayna halkına karşı elimizden geldiği müddetçe yardım edeceğiz. Umarım unutmazlar. Çünkü Batı Türkiye'nin bütün yardımlarını unuttu. Yunanistan ekonomik kriz geçirdiğinde Türkiye gemilerle, gemilerle buğday gönderdi. Bulgaristan ekonomik kriz geçirdiğinde Türkiye yardıma koştu. Mısır, Suriye, Libya, Türkiye herkese yardım ediyor. Türkiye bütün coğrafyada var. Yani bunun için Türkiye'nin birinin Türkiye'ye emir vermesi gerekmiyor. Türkiye bunu kendi insanlığı için yapıyor, insanlar için yapıyor. Bu yüzden Recep Tayyip Erdoğan'a, bizim Cumhurbaşkanımıza buradan çok teşekkür ediyoruz. İnsanlara yardım ettiği için. Sonuç olarak bize kalan yalnızca bu yardımlar kalacaktır. Ve uluslararası konjektürde biz yardımsever bir ülkeyiz. Ve bunu bir daha kanıtladık. Dünya üzerinde savaş gökyüzünde yapılır. Türkiye yaptığı İHA'larla, SİHA'larla ve buradaki müthiş teknolojiyle savaşın seyrini değiştiriyor. Çok değil. Ermeni-Azeri savaşı. Burada gördük. Türkiye'nin SİHA'ları destan, destan yazdı. Azeri tarafı çok az bir kayıpla Ermenistan'ı yendi ve devletler masaya oturmak zorunda kaldı. Bu da şunu gösteriyor, silah gücü caydırıcıdır.